Ya ben şeyi anlamadım. Hadiseyi neden takipten çıkarırsın, neden tekrar alırsın ve sen Murat Boz'sun, bir tarafta Hadise ve bunun haber olacağını biliyorlar. Neden böyle bir risk alırsın?
Hemen mi aldı acaba? Yani hemen aldıysa yanlışlıkla eli çarpıyor ya bazen.
Ya yok artık ya. Takip etme etmeme elin çarpmaz Bircan.
Yo benim oluyor ya.
Takip ediyorsun etmiyorsun sonra.
Ya bazen hani çıkarken takip bir kere basınca oluyor yani. Bir kere bile basınca oluyor.
Bir dakika deneyeceğim. Bak şimdi bir dakika Instagram'a giriyorum.
Dene. Şimdi bak benim
Tamam mı? Ve şeye gireyim bir tane gazete hesabına.
fotoğrafını like'ladı.
Mesaj gönderin yanında oturup da mesaj gönder sayfaya girdim hayatım.
Sayfaya girersen bebeğim. Hayır. Şöyle yap.
Evet.
Hep birlikte yapalım. Fotoğraflara girelim.
Fotoğraflara girdim şu an.
Like'layanlara gir.
Like.
Takiptesine bir tıkla bakalım. Bir tanesini takiptesin yazıyor ya, like'layanların en başındakini tıkla, çıkıyorsun hemen. Yanlışlıkla olmuş olabilir.
Yo ben çıkamam. Ben yapamam ya.
Ya nasıl çıkamazsın ya?
Yanlışlıkla. Hayatım mesaj gönderin yanında takipten çık.
Ececiğim like'layanlara gir diyorum.
Like'layanlara niye gireyim ki?
Fotoğraf. Bak ya kim like'lamış diye bakarken takipten çıkmıştır diyorum, anladın mı aşkım bak. Kim like'lamış bakıyorsun böyle çat diye bakarken elin çarpıyor ve çıkıyorsun direkt.
Ya oturup Murat kimler beni likelamış diye ona mı bakıyor? Çok saçma değil mi? Sen likelayanlara bakıyor musun?
Ya sen Murat derken Murat geçen yıla kadar Nihal'le Bahar Candan'la birlikteydi biliyorsun değil mi? Gece dışı.
Ya ne olursa olsun ya seni likelayanlara bakıyor musun gerçekten listeye?
Murat da insan. Benim takip ettiğim kim like'lıyor diye başta çıkanlara bakıyorum. Diğerlerine nasıl bakayım?
Ya hayatta bak.
10.000 tane like oluyor. Benim takip ettiğim kim var?
Hayatta bak.
Ya bunlar ütopik şeyler değil. Ece de şimdi anladı da.
Hayır yemin ediyorum hayatta bakmam. Ya beni kim likelamış diyor ölsem bakmıyorum mesela, anladın mı?
Nasıl ya?
Vallahi biliyorum bakmadım. Bir kere İbrahim Bey galiba sabah 7'de mi ne likelamıştı? Hatta ben demiştim aa İbrahim Bey likeladı sabah dedim erken uyanıyor demek ki dedim. İbrahim Tatlıses'ten bahsediyorum. Sonra baktım o sırada baktım o kadar yani.
Tamam da sen bakmıyorsun diye Murat Boz bakmıyor mu demek?
Hayatta bakmıyorum. Ya Murat da oturup Instagram mı kovalıyor? Kimler beni likelamış?
Tabii ki de ya. Program bitti bu arada. Yani şimdi bu arada çok manidar bir zamanda da takipler yapıldı, geri çıktı ama çok tek el hareketiyle takipten çıkabiliyorsun. Maalesef öyle bir handikap olabiliyor.
Yani diyorsun ki senin iddian Murat Boz yanlışlıkla Hadiseyi takipten çıktı.
Yanlışlıkla yapmıştır. Evet. Bu arada Hadise de kimseyi takip etmiyor.
Yok öyle bir şey.
Onu da sinirlenmiş olabilir.
Bir de tekrar takibe aldı. Onu da söyleyelim.
Evet. O da yanlışlık olduğunu gösteriyor aslında. Bana yanlışlık gibi geldi.
Bence bir tartışma bir şey oldu.
Sence Hadiseyle ilgili mi?
Ya haber yani haber olacağı belli, anladın mı? Veya ne en kötü ne yazarsın?
İşte
Hadise kusura bakma seni yanlışlıkla takipten çıktım ha diye gülersin. Bir mesajda bir şey yazarsın. En kötü yani. Bunun bak bu kadar Hadise, Murat Boz, Aslı Enver üçlüsü o kadar çok haber oldular ki.
ya o kadar anlık ki. Hı. Hı.
Bir sıkılmaz mısın bundan? Hatta bunu da dikkate alıp böyle yanlışlıkla elim takipten çıktı vesaire en azından bunun bir açıklamasını yaparsın. Bu kadar haber olacağını biliyorsun.
Sen açıklama istiyorsan şu şeyi açıklasana ya. Amerika'ya gitmişler. Hiç söylemiyorsun kızıyla.
Ben mesajı sana attım. Sen söyle diye senin haberin. Ben hala çünkü diyorum.
Bu arada Ebru Gündeş Amerika'ya gitmiş. Onu da söyleyelim. Hem de kızıyla beraber gitmiş.
Ece Hanım takipten çıksanız bile yanlışlıkla bassanız bile uyarı geliyor. Takipten çıkmak istiyor musunuz diye.
Yok öyle bir şey. Allah aşkına şimdi Ece canlı yayında gel.
Heh.
Bu da benim eski telefonum.
Evet.
Ece'yi bulacağım. Sen benim fotoğrafımı likeladın mı bugün?
Like'ladım.
Tamam gel.
Bak likelayanlara.
Gel. Likelayanlara tıkladım. Tamam mı? Yaklaştı mı? Ne oluyor? Heh.
Senin telefon gidik.
Tamam. Şimdi takiptesin diyor ya. Mesela ben böyle gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Takipteyim. Tamam mı? Ece Erken'i yanlışlıkla takipten. Aa!
Yanlışlıkla o değil işte görüyorsun.
Ya çarpabilirim şu an.
Kocaman da bir mavi tık. O anda alırsan geri al.
Ama çarpabilirim ve şu anda.
Hayatım o anda geri alabilirsin ve o anda çıkmaz.
Tamam zaten geri alıyorum seni takibe.
Öyle bir şey değil.
Geri de aldım.
Yarım saat 40 dakika kalıyor. Öyle bir şey değil. Deli misin sen? Yani orada koskoca mavi ışığı görüyorsun. Hemen alırsın hayatım.
Yarım saat 40 dakika kalıyordu ki ben hemen almış mı dedim sana.
Hayır. Hem almış sonra almış.
Ben bilmiyorum.
Bana Murat Boz bak Hadise takipten çıktığında beni de gazeteci olarak görenler hemen takipten çıktı, takipten çıktı diye mesaj attılar. 40 dakika sonra da yaklaşık 30-40 dakika sonra takibe geri alıyor. Orada zaten sen ekranda kendin gösterdin. Koskoca mavi bir ışık yanıyor.
Zaten onu likelayanların %50'si mavidir yani.
Murat Boz da kusura bakma IQ'su düşük bir çocuk değil. Masmavi bir şey görünce aa ben takipten çıkmışım hadi geri alayım der yani. O anda alınca da çıkmaz karşı.
Bence fark etmedi, yazınca söylediler. Ben hala aralarında bir şey olduğunu sanmıyorum. Hatta tam tersi. Aralarında Aslı'yla Hadise yüzünden bir tartışma olsa dahi takipten çıkarak bunun biraz daha altını çizmezsin.
Hadise beni gerçekten incittin ama beni asla yalanla teselli etme diye 3 gün önce resminin altına yazı yazmış. Tam da bu takip olayının olduğu zaman. Hani yanlış olsa bile Hadise inanmamış bence. Yanlışlıkla takipten çıksa bile diyor.
Yanlışlıkla takipten çıktım mı demiş Hadise'ye acaba?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Murat seni patlattım galiba.
Vallahi.
<laughs> Ay çok fena.
Vallahi bilmiyorum. Ben mavi tıkı, mavi kocaman şeyi rengi görünce derim yani. Takipten çıkma hemen geri alayım.
Ya herkes bak. Ece sen gerçekten seni takip edenlere, likelayanlara bakmıyor musun?
Çok nadir bakıyorum. Bak yemin ediyorum sana ya. Yemin ediyorum çok nadir bakıyorum.
Ben mesela hiç yorum okumuyorum.
Ya çok bana ne yani?
Direkt likelayanlara görmek istiyorum.
O kadar. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Takip ettiklerim 200 kişi takip ediyorum. Like'larsa like'lar, like'lamazsa like.
Hı. Takip ettiklerime bakıyorum ama ben de yorum okumuyorum mesela. Ama kimisi de çıldırmış gibi Instagram'da yaşıyor. Çıldırmış gibi like'ları kontrol ediyor, Instagram'ı kontrol ediyor.
Murat Boz öyle diyorsun.
Murat Boz'un da öyle olmadığının garantisi yok diyorum. Ben Murat Boz'u beşeri olarak Murat Boz'u beşeri olarak tanımıyorum. Hani belki de böyle biridir.
Bilmiyorum. Yorum yapamayacağım.
Böyle yapışık yaşıyorsunuz be telefona.
Evet bakalım.
Bence de Aslı Enver Murat Boz'u kıskanmaz diyor. Bence onunla alakası yok. Ben kıskansa bile diyorum. Bir problem olsa bile bunu belli edecek bir havada olmamalı diyorum yani.
Bu ne?
Hemen silmek, takip çıkmak çok belli ediyor çünkü.
<laughs> Dün davet veren arkadaşım mesaj atıyor Cihan.
Evet.
Like'ladım ikiniz de. Ay demiş. <laughs>
<laughs> Cihan bizi likeladıysan tamam o zaman.
Cihan öpüyoruz seni.
Öptük.
Hadi devam edelim.